Merhaba arkadaşlar. Bugün Winnie Pooh ve ben bir bakalım oyun oynayacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet Deniz, biraz öne gel bakalım. Şapkandaki yazı gözüksün. Evet, göster. Evet Deniz, sorularını sor bakalım.
Ben bir hayvan mıyım?
Sen bir hayvansın.
Nerede yaşarım?
Nerede yaşarsın? Denizlerde ve kumda yaşarsın.
Peki ben hangi rengim?
Kahverengi ve turuncu gibi.
Ben bir yengeç miyim?
Evet, doğru bildim Deniz, sen bir yengeçsin. Sıra bende Deniz. Evet, sorularımı soruyorum. Deniz, ben bir eşya mıyım?
Hayır.
Ben bir yiyecek miyim?
Hayır.
Deniz, ben bir hayvan mıyım?
Evet.
Deniz, ben suda mı yaşıyorum?
Evet.
Suda yaşıyorum.
Suda bazen kumda yaşayabiliyoruz.
Bazen kumda yaşıyorum. Küçük bir hayvan mıyım?
Biraz küçük.
Biraz küçük. Hangi rengim?
Yeşil.
Yeşil rengim. Galiba buldum. Ben bir kaplumbağa mıyım?
Evet.
Evet. Yeni sorulara geçelim Deniz. Ver bakalım şapkamdaki kartı. Ondakini de var. Evet.
Baba bunlar bende duracak. Değil mi?
Hayır. Gel bakalım. Onu bana ver. Evet.
Gel bakalım. Merhaba arkadaşlar.
Evet, Winnie the Pooh hazır.
Hadi gel bakalım. Oo. Winnie the Pooh. Ne güzel yakışıklı birisi olmuşsun.
Gel sen de gel. Sen de yanaş. Sen de yanaş. <laughs> Biraz öne gel. Evet. Otur bakalım şimdi. Evet Deniz, sıra sende.
Ben bir hayvan mıyım?
Evet, sen bir hayvansın.
Ben nerede yaşarım?
Çiftliklerde yaşarsın Deniz.
Benim etim ya da sütüm falan var mı?
Senin etin veya sütün olmaz.
Ben nerede yaşarım?
Çiftliklerde yaşarsın Deniz.
Başka nerede yaşarım?
Kümeste.
Ben hangi rengim?
Kahverengi.
Sincap mıyım?
Sincaplar kümeste yaşamaz.
Horoz muyum?
Horoza benziyorum ama değilim.
Tavuk muyum?
Evet, sen bir tavuksun Deniz. Sıra bende mi Deniz?
Evet.
Deniz. Sen hayvansın galiba. Ben bir eşya mıyım?
Hayır.
Ben bir yemeğim o zaman. Yemek yemeyi çok severim de. Galiba ben bir yemeğim.
Hayır.
Aa, keşke yemek olsaydım. Bal olsaydım mesela.
Benim de bu.
Ama canım bal istedi.
Bu şu an oynuyoruz. Bak arkadaşlarımız bizi izliyor.
Tamam o zaman. Oyundan sonra bana bal verir misin Deniz?
Ah, tamam.
Tamam o zaman. O zaman ben bir hayvanım galiba Deniz.
Evet.
Aa, Deniz ben denizlerde mi yaşarım?
Hayır.
Nehirde mi yaşarım?
Hayır.
Kumda mı yaşarım?
Hayır.
Çiftlikte mi yaşarım?
Hayır. Sen ormanda yaşarsın.
Ben ormanda yaşarım. Soruları ben soruyorum. Deniz, ben hızlı bir hayvan mıyım?
Hayır.
Yavaş bir hayvan mıyım?
Evet.
Büyük bir hayvan mıyım?
Evet.
Buldum.
Evet.
Benim bir zürafa arkadaşım var. Balları almama yardımcı ediyor. Onlar da çok büyükler galiba zürafa.
Hayır. O yaklaştın ama o gri renk.
Gri renk. Aa, gri renkli benim büyük bir arkadaşım var. İsmini söyleyebilirim.
Tamam.
Büyük bir hortumu var. İsmi Fil.
Evet.
Bildin mi?
Evet.
Bana ne zaman vereceksin? Çok acıktım Deniz.